Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Arabamızı en son radyatörünü değiştirmiştik. Ee, ve motorumuzun külbütör kapak contasını değiştirmiş ve bir de ona ben e, conta yapmıştım. O conta maalesef ki böyle e, yağ sızıntılarına sebebiyet vermiş. O contayı sileceğim, kaldıracağım, onu halledeceğim. Bir. İkincisi e, benim sol arka kaliperim e, zaten e, çok eskiydi. E, onu değiştireceğim. Lastiğim de inmiş bu arada. Ayrıyetten şöyle bir şeyimiz daha var. Yukarıyı da hallettim ben. Yani şu e, sarkıktı zaten tavanı. Onu da hallettim. E, aciliyetten şey yapmamıştım. Halletmiştim. Buraların hepsi gidikti, kırıktı. Bunların hepsini hallettim. İşte böyle. Yeni bir kaliper aldım. Sol arka, bakalım inşallah doğru almışızdır. Ee, ne almışız? Ee, Taki marka almışız. Taki marka iyi değil diyorlar. Bakalım. Bunu da aldık. Değiştireceğiz bakalım. Birazdan yağ kaçaklarını da zaten sizlere göstereceğim. Hadi bakalım bismillah. Arkadaşlar kamera için kusura bakmayın. Şu an yağın bölümünü görüyoruz. Ben bunu sıkıştırdım, baktığımda hala yağ kaçırıyor buradan. Şıp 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 yağ kaçırıyor. Ya muhtemelen şeyden kaçırıyor yani, ne denir? Pistondan kaçırıyor.
Evet arkadaşlar, Yasin yine arabanın içinden geçiyor.
Bir şeyler oluyor bakalım daha da hayırlısı. İnşallah. Evet.
Evet, bir tane fazla parça bulduk.
Bir tane parça geldi ama bu ne ya? Ne ki acaba?
<laughs> Yabancı cisim.
Şimdi bunu sökmemiz lazım. Şimdi asıl meselemiz burada başlıyor. Hep buradan başlamış acaba.
Balata da bitmek üzere. Biraz var gibi.
Yok, balata var var. Şimdi bunu sökmenin
Onu çekiç lazım Yasin.
çekiç değil de.
İşte bu da oluyor. Yok. Bunu nereden kaçırdı belli oldu. Bunu nereden kaçırdı belli oldu. Zaten bu böyle arkadaşlar. Böyle olduğu için maalesef değiştireceğiz her şeyini. Şimdi bu kaçlıktı? on oluyor muydu bu? on iki miydi bu? Bakalım bu on ikiymiş. Evet arkadaşlar. Ee, kaliperimizi, kaliperimizi taktık şu anda. Bakalım testini yapıyoruz. Kaçak göçeğimiz var mı? Ona bakıyorum şu anda. Şu an herhangi bir şey gözükmüyor inşallah. Tamam. Ayarlamasını yapacağım. Toparlayacağım. Bu da eski kaliperimiz. Aha gitmiş, vahı kalmış olan bir kaliper. Olay bu. Bu da maddi manevi desteğini sağlayan Sayın Erdoğan Bey. Erdoğan Bey, ee, düşüncelerinizi alabilir miyiz efendim?
Yasin bu sporu yapıyor.
<laughs> Hadi bakalım inşallah. Basın mı? Arkadaşlar şimdi de e, direksiyon simidi revizyonuna geçmiş bulunmaktayız. Çekomastik ile revizyona başlamış bulunmaktayız. Hayırlı uğurlu olsun bakalım. Hepimize, vatana, millete. Evet, şöyle güzelce her yerine her hepsini yedireceğiz. Şöyle. Tamam mı? Ondan sonra böyle kimse görmeden.
<laughs>
Allah muhafaza.
Allah mı?
<laughs> Allah muhafaza. Aile maile var. <laughs>
Şu ağacın arkasına gönder yapsın. Git şuraya yapıver. Git şuraya yapıver ağacın arkasına ya.
Ha, yakın bir yerde kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden.
He.
Ha.
Uyanık.
Kimse görmeden. Allah muhafaza, aman aman ayla mayla geçiyor.
Kimse görmeden.
Ha.
Ha.
O, o tarafa, o tarafa, ha.
O tarafa, o tarafa.
O tarafa.
Evet. Şunu az indirelim. Evet arkadaşlar, bu kaliperimize el, e, kilitlendiği için çek Erdoğan. Yani neredeyse hiçbir şey yok burada. Şimdi de bunun tamirini yapacağız. Hadi hayırlısı bakalım inşallah. Öbür taraf güzel tutuyor maşallah. Allah nazardan saklasın. Çek bakayım. Sert çek.
İndir. Yumuşaklığı nasıl? Yumuşaklığı nasıl?
İyi, güzel.
Güzel değil mi?
Evet, güzel. Şu an iyi.
Tamam. İyi hadi bakalım. Evet, kaliper ayarımızı da yaptık. Kaliperimizi yaptık. Artık bugünlük bu kadar yeter. Ha şeyi göstermeyi unuttum lan ben. Evet. Direksiyon simidimizin son hali böyle. Bakalım kurumasını bekliyoruz. Kurusun inşallah. İyi olacak. Bakayım. Evet, ufaktan kurumaya başlamış. Hacı yumuşacık la. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Diğer videoda görüşmek üzere.